Bir sağlık konusundan başlayalım. Şimdi siz acil tıp uzmanısınız. Bu acil tıbbın bir ev bölümü var, bir hastane bölümü var, değil mi?
Evet.
Şimdi ev bölümünden başlayalım. Acil tıbbi durumlara hazır olmak için evde nelerimiz olması lazım ve neleri bilmemiz lazım?
Şimdi bunu ev ve hastane değil de biz hastane öncesi ve hastane içi diye ayırıyoruz. Hastane öncesi yapılan müdahaleler acil tıbbın temelini oluşturur. Yani eğer siz acil serviste yapabileceğiniz en güzel donanım ve en iyi e, ekibi kursanız dahi, eğer hastane öncesinde müdahale yanlış veya yetersizse bu durum e, kötü sonuçlanacaktır. Elinizden geleni yapmanıza rağmen sonuç alamayacaksınız. Dolayısıyla hastane öncesinin güçlendirilmesi başarılı acil sağlık hizmetleri için çok önemli bir konudur.
Bunun da yolu eğitimden mi geçiyor?
Kesinlikle eğitimden şöyle örnek verelim. Özellikle mesela biz temel yaşam desteği bahsettiğimiz kalbi duran veya solunumu duran, gerçekten ağır olan bir vaka, kalp durdu veya solunum durdu. Beynin oksijensiz e, tahammül edebileceği süre dört dakika. Dolayısıyla o dört dakikadan sonra on dakikaya kadarki süreçte hasar, on dakikadan sonra artık kalıcı olmaya başlıyor.
Dört dakikadan sonra hasar görüyor beyin, değil mi? Kalıcı hasar.
Şimdi en iyi ambulansın eve ulaşma, doktora pardon hastaya ulaşma ortalaması ve hedefi bütün dünyada altı dakikadır. Yani en iyi şeylerle, sistemlerle. Dolayısıyla biz şunu söylüyoruz. Eğer siz e, bu müdahaleyi başlatıyor olursanız bizim başarı oranımız çok daha yüksek olacaktır. O yüzden tabii sizin bahsettiğiniz gibi bu eğitimlerin, sağlık okuryazarlığı dahil ilk müdahale eğitimlerinin mümkün olduğunca
Nedir? Birinci öğretilmesi gereken şey bu kalp masajı, C P R deniyor değil mi ona?
tabii.
Bunu mu? Herkesin bunu bilmesi mi lazım bir kere?
Şimdi şöyle e, temel yaşam desteği diyoruz buna. Temel yaşam desteği sağlıkçılara özgü bir müdahale değil. Temel yaşam desteği aslında bu konuyla muhatap olan herkesin öğrenmesi, uygulaması gereken bir konu. Az önce bahsettiğim şeyden dolayı, hatta yani sizin orada e, müdahale edecek kişi yanınızdaki kişi olur, komşunuz olur. O yüzden de bunun bilip bilmemesi,
Şimdi bu kalp masajını yaptıkça oksijen süresini mi uzatıyorsunuz? Beynin oksijen
evet, onun bilip bilinmemesi çok önemli bir faktör müdahalede. Şimdi ne yapıyoruz? Kalbin durduğunu anladığımız anda yapacağımız masaj hem kanı beyne götürüp beyni korumaya, hem de kalbin de kalbin de titreşimde kalmasına fayda verir.
yeniden çalışmasınız.
Kalbin titreşimde kalması bizim için kalbi döndürmekte çok önemli bir faktördür. Yani eğer bilen bir kişi o anda masaj yaparsa Bu hastanın kurtulma oranı yüzde ellilere.
Bilen biri neyi bilir onu da söyleyelim. Nereye basacak yani?
Hah, onu tarif ederim. Aslında bu eğitimi gören herkesin bir günlük bir eğitimden sonra bunu başarıyla uygulaması çok mümkün. Şurada sternum dediğimiz göğüs kafesinin kemiği var.
Evet. Sonra da bir baş, boşluk geliyor burada.
Evet, bu boşluğun şuradan şuraya olan kısım orta yarısına basıyoruz.
Ha.
Orta yarısına basıyoruz ve yaklaşık beş santim çökertecek kadar basıyoruz. Ve dakikada yüzde yüz yirmi defa olacak şekilde basıyoruz. Tabii bu arada biz bunu yaparken
Biz bunu yaptığımız zaman çalışan bir kalbin ne kadarı kadar kan pompalamış oluyoruz vücudumuza mesela?
yüzde otuz kadar kan pompalıyor ama bu yetiyor. Yani onu titreşimde tutmaya, beynin hasarını engellemeye yetiyor.
Bunu belki dakikalarca o ambulans gelene kadar yapmak mı lazım yani?
Kesinlikle tabii hiç ara vermeden yapmamız lazım. Yani masajı gören herhangi bir eğitim almış kişi, bunun sağlıkçı olmayacağı zaten belli. Sağlıkçılar için başka müdahaleler var. Şimdi bizim burada şunu yapmamız lazım. Bu hastanın gerçekten kalbi durdu mu? Anlaşılıyor. Nefes almadı mı? Hemen masaj yapmamız lazım bu sırada. Tabii bir eğitim gördüyseler masajla birlikte aslında otuz defa masaj yapıyoruz.
Hı. Sonra bir tane de nefes mi?
otuza kadar. İki defa nefes veriyoruz.
Ha.
Sonra bir daha otuz basıyoruz. Sonra bir daha iki de nefes veriyoruz. Bunu beş defa tekrarlıyoruz. Buna siklus diyoruz. beş siklus sonunda hastayı bir kontrol ediyoruz. Acaba bir değişiklik var mı? Bu arada tabii ki bütün acil müdahalelerde iki önemli kural vardır. Birincisi güvenliktir. Bir defa hastanın ve kendimizin güvenli olması lazım bu müdahale anında.
Yani kaza yapılmış yolun ortasında olmayacak.
Mesela evet, evet, bunu, evet yani o çok önemli oluyor. İkincisi de acil sağlık sisteminin aktive edilmiş olması gerekiyor. Yani mesela biz buna başladık ama bu arada yüz on ikiye haber verilmesi lazım.
Ambulansın da geliyor olması lazım.
Evet, tabii vakit kaybetmememiz lazım. Hatta burada da iki senaryodan bahsediyoruz. Bir, yalnız başınaysanız, iki, toplum içindeyseniz. Yalnız başınaysanız kılavuzlar bunu söylüyor. Şimdi artık herkesin cep telefonu var. Cep telefonunu alıyor, açıyorsunuz, hoparlörü alıyorsunuz. Bir defa masaj yaparken konuşuyoruz. Çünkü saniyeler o kadar değerli. Ama eğer topluluk varsa orada işte uygun bir kişiyi tarif edip mesela sen siyah giyimli olan yüz on ikiyi ara şeklinde order veriyorsunuz.
Uygun bir.
Ve bu şekilde tarif ederek, yoksa ortaya arar mısınız deyince bir kargaşa oluyor. Kim arayacağı belli değil. O kadar ince detaylar var ki bunda.
Evet.
Ama öğrenmesi çok kolay ve çok hayat kurtarıcı bir şey. Bize böyle hastalar geliyor. Mesela hastayı döndürüyoruz. Ne yaptınız diyor. Masaj yaptık. Nereden öğrendim diyorum. Bazı dizilerden gördük diyor. Bazı eğitim gördük diyor. Tabii burada gerçekten medyanın da çok önemli rolü var. Yani eğitim gördükten sonra kalbi duran bir hastaya yapılacak çok önemli şeyler var.
Evet.
Biz buna temel yaşam desteği diyoruz. Ama bir de ilk yardım var.
Şimdi başka onlara da geleceğiz. Şimdi evet, şimdi biraz da yine sağlık diyelim.
Evet, şimdi e, kalp masajının hayatiyetini öğrendik. E, başka ne var? E, ilk yardımda bir yara kesildiği zaman kan durdurma değil mi en önemli şey?
Tabii ki. Tabii ki.
Şimdi ikinci şey.
E, dışa kanamaların durdurulmasından burada en çok e, bizi yani hayatı tehdit eden durumlar neler olabilir? Bir solunumla ilgili problemler olabilir. Dolaşımla ilgili problemler olabilir. Solunumla ilgili problemler daha çok hep e, karşımıza da çıkıyor. Mesela yabancı cisim yuttuğu zaman yapmamız gereken müdahaleler var. E, bunun dışında eğer bir travma söz konusuysa e, bu travmada eğer dışa kanama varsa o kanamayı basıyla durdurmak çok önem arz ediyor. Bunun dışında hasta, hastaya göre yapılan acil müdahaleler var. Mesela alerjisi olan, diyelim ki arı soktuğunda anafilaksi dediğimiz şok tablosuna giren bir insana yapılması gereken.
Ne yapılır mesela?
Şimdi o,
Anti alerjik ilacın yoksa bir şey yapamazsın.
evet ama şimdi orada az önce bahsettiğim temel yaşam desteğinin kuralları içinde aslında bununla ilgili bir şey var. Şimdi insanların e, böyle bir alerji durumunda belki şeylerde de görmüşsünüzdür, böyle filmlerde falan bazen karşımıza çıkar. E, adrenalinin halkın kullanacağı veya hastanın kendisinin kullanacağı şekilde otoenjektörleri var. Mesela anafilaksi düşündüğünüz zaman o otoenjektörü herhangi bir şekilde kasa sapladığınızda hastanın hayatını kurtarırsınız.
Kurtarıyorsun.
Mesela şeker hastalarında şekerin yükselmesinden çok şekerin düşmesi çok ciddi bir problemdir. Zaten onlar kendileri biraz anlarlar onu. Eğer şeker düşüyor,
İnsülini alınca, basınca şekeri düşüyor. Asıl o tehlikeli o mu olur?
tabii çok tehlikeli. En, e, o şekerin yükselmesinden daha büyük bir tehlike ve kalıcı hasar yapıyor. İşte o anda mesela hastanın şekerini nasıl yükselteceğini bilmesi hayat kurtarıcı şeyler oluyor. Yine bahsettiğimiz özellikle çocuklarda, bazen de yaşlı erişkinlerde e, nefes borusuna kaçan materyalle e, Hemlik manevrası.
Onu da şuradan basıp şöyle.
Orada da üç senaryo var karşımıza. Hatta dört senaryo sayabiliriz. Şimdi eğer e, yabancı cisim kaçtığında eğer öksürüyorsa hasta tam tıkanıklık yoktur. Bunu aslında hemlik yapmaya gerek yok. Onun öksürmesi basınçla atmaya yöneliktir. Öksürüğünü teşvik etmek lazım. Ama eğer hasta evrensel bir işaret yapıyorsa, bu evrensel işareti şu şekilde nefes alamıyorum şeklinde ses çıkaramaz o.
Ha.
İşte o zaman hemlik yapmamız lazım. Hemlik manevrasının iki çeşidi var. Bir arkasına geçip buradan bası yapmak ki bu çok hayat kurtaran müdahaleler. Bir de ikincisi sırtından öyle yukarıya doğru beş tane vuru yapmak. Bir üçüncü senaryo var. Yabancı cisim geldi ve şuuru kapandı. Bu durumda arkana hemlik yapamazsınız. Onu yatırırsınız yere ve masaj yaparsınız.
Ha.
Masaj yaptığında atarsınız. Bir de diğer dördüncü senaryoda siz tek başına evdesiniz. Kimse yok yanınızda. Yabancı cisim tıkadı, nefes alamıyorsunuz. O zaman ne yapacaksınız?
Öksürmeye mi çalışacaksın?
Hayır. O zaman göstermem mümkün mü bilmiyorum ama şu sandalyeye şöyle geliyoruz.
Mümkün mümkün.
E, buradan kendimize Heimlich manevrasını bu şekilde beş defa, evet, bunu da hayat kurtarıcı bir manevra olarak beş defa oradan basıyı, arkadan yapılacak basıyı biz kendimiz sandalyeyle yapmaya çalışıyoruz.
Kendiniz yapıyorsunuz. Evet.
Bu böyle basit işte, ama burada çok yol aldık. Toplum olarak önceden hep yabancı cisim yuttuğu için kaybettiğimiz haberleri alıyorduk. Şimdi ise Heimlich'te kurtarılanların haberini alıyoruz.
Çocuklarda oluyor değil mi bu yabancı cisim yutma çok?
İki, yok, iki, iki yaş grubu daha çok risk altında aslında, her yaş grubunda olur. Bir çocuklar, e, özellikle bu işte e, yut, leblebi şekerinden tutun tabletlere kadar bu şeyler oluyor, şırıngalar oluyor vesaire. Ama bir de yaşlılarda özellikle eti, eti iyi çiğnemeden yutkunduğunda refleksler de kötü.
Yutkunamıyor değil mi? Bir de yatarak yiyorsa değil mi?
Tabii çok riskli. Onlarda da ciddi bir boyutta karşımıza çıkabiliyor. E, tabii bunun dışında yani ilk yardım konusunda her türlü e, karşınıza çıkan şeyde boğulmada ilk yardım yapabiliyor olmamız lazım. Elektrik çarpmasında ilk yardım ola, yapabiliyor olmamız lazım. E, ya, tabii.
Nedir onları kısaca geçelim. Mesela boğuldum mu ne oldu?
Şimdi boğulmada e, ah, şimdi orada e, bizim temel yaşam desteğinde masajdan önce e, solunumun geldiği tek yer belki de boğulma.
Düştü havuza, çıkarttık.
Mümkün olduğunca hatta daha sudayken hemen nefes vermeye çalışıyoruz. Yani önce nefes veriyoruz. Çünkü problem nefesle ilgili.
Hı.
Ama böyle suyu çıkaralım falan gibi hani böyle şey efsaneler var. Öyle bir şey yok. Öncelikle iki tane kurtarıcı ağızdan ağza solunum yapıyoruz.
Hı.
Sonra kenara çekip yine kalp masajı yapmaya gayret gösteriyoruz.
Kalp masajı.
Bunun dışında işte yanıklarda yapılacak şey.
Elektrikte ne oluyor? Kalp mi duruyor şokta?
Şimdi elektrikte şöyle bir problem var. E, iki e, kısma ayırıyoruz. Evde kullandığımız voltaj, bir de sanayide. Şimdi tabii evdeki çok yüksek olmadığı için e, sadece trase önemli. Trase dediğimiz şey, yani mesela buradan girdiyse, buradan yakalayıp şöyle çıktıysa o zaman kalbe etki eder, ritim bozukluğu yapar, kalbi durdurabilir. E, ama bu daha çok sanayi e, e, elektriğinde karşımıza çıkıyor. Daha ciddi bir tablo. Tabii burada yapacağımız en önemli şey bağlantıyı kesmek. Tabii bu bağlantıyı kesmekle birlikte şöyle bir yanlış var. İnsan vücudu iletken. Siz onu çekip çıkartmaya çalışırsanız siz de çarpılırsınız.
Siz de çarpılırsınız.
Çok yanlışlar yapılıyor. Birine elektrik çarparken hmm. dört kişiye elektrik çarpıyor. Aynı şey boğulmada oluyor. Güvenlik olmadığı için biri boğulacakken bir yani o atlıyor kurtarmaya.
Yüzme bilmeyen biri onu kurtarmaya çarp.
Bir de boğulmada şöyle bir risk var.
Tutuyor insan, çekiyor dibe değil mi?
Tabii. Şöyle hipoksi, yani oksijenin düşmesi insana ajitasyon yapar. O anda hmm. o anda tanıyamazsınız. Siz yardıma gidersiniz, o sizi boğmaya çalışır. Çünkü orada ajitasyon oldu.
Ben bir kere kurtardım.
Evet.
Ondaki dikkat ettiğim şey arkasından dolanıp geldim.
Çok önemli.
Önden gelmemek lazım kesinlikle.
Çok tabii çok önemli, işte onu bilmek lazım. Çünkü orada e, oksijen azaldığında e, çok bir ajitasyon oluyor. Ne yaptığını bilmiyor ve bu sefer Sizi de aşağı alacak hareketler yapabiliyor. Dolayısıyla hem yüzmeyi bileceksiniz hem de nasıl kurtaracağınızı bileceksiniz gibi şeyler var. Bunlar hep hastane öncesinde gördüğümüz şeyler. Yanıkta bizim derecelendirme var tabii. Neyle yandığı önemli. Ama genel olarak soğuk suda tutmak ve temiz bir şekilde örterek hastaneye başvurmak e, önemli.
Yağlamak mı lazım birazcık beslemek için sanki?
Yok, yok. Onun aciliyeti yok.
Değil mi?
Biz onu hastanede yapmayı tercih ediyoruz.
Hastanede.
Ama eğer çok hani hastaneye gitmeyecek şekilde birinci derece yanıksa bununla ilgili koruyucu tedbirler alınabilir. Ama bizim istediğimiz şey deri e, şeyi koruyor. Yani mikroplara karşı vücudu koruyan bir şey. Bir de sıvı tüketimini de engelleyen bir şey. Yanıkta iki problem karşımıza çıkıyor. Birincisi enfeksiyona açık bir yer hale haline geliyor. İkincisi de eğer yanık büyükse çok sıvı kaybı oluyor. Dolayısıyla biz bunlara hem kaybettiği sıvıyı vermek hem de asıl evde yapılacak en önemli şey hastaya temiz bir bariyer oluşturmak. Derinin üzerine temiz bir bariyer oluşturmak gibi şeyler var. Tabii mesela yıldırım çarpması başka bir müdahale istiyor. Travma başka bir müdahale. Mesela zehirlenmeler şu anda çok başımıza geliyor.
Zehirlenmeler vardı.
Travmalarda e, özellikle hastanın pozisyonu çok önemli. Yani hastayı e, mesela trafik kazası oldu. Şimdi eğer siz boynunu korumadan hastayı E, araçtan çıkartmaya çalışırsanız tabii oradaki yapacağınız yanlış bir hamle ömür boyu felç kalmasına, üstelik dört ekstremite birden felç kalmasına neden olabilir.
Daha büyük hasar verirsiniz.
O yüzden hep şöyle diyoruz, ilk yardım son darbe olmasın. Yani öncelikle bunu bilmemiz lazım. Tabii acille ilgili mutlaka sağlık okur yazarlığının arttırılması, ondan sonra eğitimimizin bir parçası olması, topluma mümkün olduğunca yaygınlaştırılması lazım. Çünkü sağlık sisteminin hastaya ulaşması bir vakit istiyor. Hele İstanbul gibi bir yerde bu vakti e, trafik yüzünden ambulansın ulaşma vakitleri biraz daha sürebilir. Dolayısıyla ilk yardımı bilmek ve bu müdahaleleri zamanında yapmak çok önemli o şekilde.
Evet. Evet. Siz şimdi
Gazi Yaşargil rahmetle anıyoruz veya e, diğer e, hocaların çoğu aslında cerrahide gelişmişlerdir. Çünkü e, el becerisinin ön planda olduğu şeylerdir cerrahi e, alanlar. E, tabii bilgiyle birlikte. Dolayısıyla bazen bu konuda hakikaten e, işte el becerisi ne kadar ise.
ama çok da şey yapıyorlar o cerrahlar, bazen havaya da girebiliyorlar değil mi?
Evet, yani şimdi şöyle, vücudun içine girip e, bir şeyleri, kesilen bir şeyleri dikmek veya kesip dikmek vesaire farklı bir psikoloji oluşturuyor tabii insanda. Ee, önemli bir şey bu. Ama tabii onu dengelemek lazım yani. <laughs>
Yani şimdi e, uz, uzun bir eğitimi oluyor doktorluğun, değil mi?
Tabii.
Ağır bir eğitim.
Kesinlikle.
E, bir şekilde sosyal ortamdan da kopuyor doktorlar. Sonra E, hizmetler falan filan, yani çok aslında ağır bir şey.
Mecbur hizmetler falan derken?
E, toplum içine çıktığı zaman çok üst seviyede çıkıyor değil mi? Herkes şifa bekliyor ondan falan. O psikolojiyi kaldırmak kolay bir şey değil galiba, değil mi?
Aslında yani yok, çok sıradan yaşıyoruz biz, o kadar da <laughs> şey değil ama e, biz araya geldiğimizde de o kadar sosyal, hep doktorlar kendi aralarında tıp konuşurlar. Yani çok e, e, sohbetlerimizin çoğu hastalar ve tıp üzeredir. Ama sosyal yönünü geliştiren, hani bazen bizim İstanbul Tıp için söyle, bazen ara sıra doktor çıkar. Hep işte Alaaddin Yavaşça'dan şeye kadar birçok değişik e, insanlar da tıptan çıkmıştır biliyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla hani böyle sosyal yönü güçlü olan insanlarımız mutlaka oluyor. Ama bizim yani aslında halkın beklendiği kadar elimizde bir şey olmadığını bilen insanlarız. Yani bizim şeyimiz ancak kısıtlı olabiliyor. Çünkü bazen çok beklenti yükseliyor. Bu hasta niye ölüyor falan, ama bizim de yapabileceğimiz şeyler kısıtlıdır yani. <laughs> Sonuçta e, tedavi olabilen şey.
Doktorların müziğe olan merakı nereden geliyor sizce? Alaaddin Yavaşça bir sürü doktor var dediğiniz gibi.
Evet, aslında yani e, burada şöyle dikkat edin, ameliyathanelerde uzun sürüyor ameliyatlar. Hep müzik dinlenir yani o sırada. <laughs> Yani e, evet, evet yani biraz e, zinde tutmak, ruhsal güç e, oluşması vesaire, bunlar önemlidir.
Özellikle klasik müzik dinliyorlar. Ama doktorların bir o analitik düşünmesiyle veya el becerisiyle veya neyse müziğin bir sanki bağlantısı var değil mi?
Kesinlikle yani şimdi stres var, gerginlik var. Tabii bunu açacak en önemli şeylerden biri de ruhunuza etki edecek bir müziktir.
Hı hı.
Dolayısıyla hani müzik dinlendirir, ruhun gıdası denir. E, doktorların da buna çok ihtiyacı var ama yetenek konusunda tabii onlar farklı yani.
Çalan da çok var ya.
Evet, çalanı çok var çünkü stresli ortamdan ve şeyden bizde burnout çoktur.
Enstrüman.
Özellikle acil hekimlerinde pardon, burnout dediğimiz sendrom, yani artık tükenme sendromu.
Hı hı.
Bunu aşmak için evet muhtemelen ama tıpta çok fazla, özellikle acil tıpta çok yüksektir.
Bir de programcılarda var o galiba, değil mi?
Biz işte ne öneriyoruz? Değişik hobilere yönelmelerini, değişik şeyler, sosyal aktivasyonlar yapmaları gerekiyor.
Peki acil tıp uzmanı olmak ağır bir şey değil mi? Yani böyle büyük yaralanmaları, şeyleri falan çok normal ve soğukkanlı karşılamak lazım değil mi?
Yani çok e, berbat bir şey. Yani acil tıp e, tamamen e, çılgınlık yani, onu söyleyeyim. Yani normalde de bütün dünyada acil tıbbı seçenler genelde normal olmayan çılgın insanların <laughs> uğraştığı bir dal. Çünkü gerçekten hep e, stres içinde ve kritik hastaya müdahale ediyorsunuz ve kimsenin görmediği kadar e, vefat eden hasta görüyorsunuz. Her vefat eden hasta neredeyse size geliyor. Ve tabii burada duygularınızı yönetmek gerçekten
Bir de kurtulan hiç hatırlamıyor sizi değil mi zaten?
Gerçekten bizim öyle bir klibimiz var. Herkes başkalarını e, teşekkür ediyor ama o kurtarıcı müdahale yaptığı zaman sizi görmüyor ki. E, gözünü başka yerde açıyor, başka doktoru hmm, görüyor. <laughs> Acil tıptakiler müdahale etmiş.
Doğru.
Öyle bir espri yönü bu tabii, bir ekip işi bu. Ama yani acil tıbbın gerçekten e, yani stres katsayısı çok yüksek. Mesela ritmi
Sizin hayatınız hep acil şeyinde mi geçti? Nasıl?
Acil tıp uzmanlığı e, yaklaşık e, Türkiye'de bin dokuz yüz doksan dörtte kuruldu. Yani e, otuz iki yıllık. Amerika'da başladı. Aslında biz en eski branşız. Yani dünyada aslında ilk ölümün de travmadan olduğu bilinir, söylenir. E, ama acil tıp uzmanlığı en genç branştır. E, çünkü o sonradan yapılandı acil tıp branşı. Ben e, mezun olduğumdan beri acilde çalışıyorum. Mezun olduğum günden beri e, mecburi hizmetimi de acilde yaptım. Dolayısıyla sürekli e, acil hasta, hastanın acil olması acilin en büyük problemidir zaten. Yani siz normal bir durumla karşı karşıya değilsiniz. İkinci bir seçeneğiniz yok. İkinci, yani hata yapma lüksünüz yok.
Ama en büyük problem şey diyor, acil olmayanların acile gitmesi diyorlar.
Tabii yani ülkemizde öyle bir istatistik var ki, yani geçen haberlerde de biz anlatmıştık, iki yüz milyona yaklaştı acil başvurusu. Bu inanılmaz bir rakam. Sistemi çok tıkıyor ve
Çünkü normal randevu alınamadığı söyleniyor.
çok yönlü şeyler var. Hastane öncesinde danışabileceği bir mekanizma yok. Mecburen acil olup olmadığını acilde anlamak zorunda kalan insanlar var.
Hekim eksikliği var mı? Yani şimdi e, her e, detay alanın doktoru var ama bir böyle güveneceğim bir hekim, hani neyim var diye soracağım bir adam
Ya acilde maalesef mesela çok güvendiğiniz hekimler olabilir etrafınızda ama acilde nereye düştüyseniz, mesela biz çok örnek veririz. Rahmetle anıyoruz Mustafa Koç mesela, o kadar e, şey vardı, hastane, üniversite vesaire, ama ikinci basamak bir hastanede veya yine acil tıp uzmanının, yani sizin çok doktor tanıdığınızın olması çok, evet.
o hastaneye git, gidene kadar zaten herhalde
Tabii yani onun için yani sizin acil müdahalede seçme hakkınız yok. Yani orada en yakın yere gitmek durumunda kalıyorsunuz. Bizim problemimiz yani insanların acili gereksiz e, meşgul etmesi. O zaman da tabii ki efor e, başka yere kanıyor. Yani kritik hasta yerine kritik olmayan hastaya bakıyoruz. Mesela Amerika'da acile başvuranların yüzde yirmisi koma ile başvuruyor. Türkiye'de binde ikisi koma ile başvuruyor. Çünkü evet, o yüzden acilde yönetim.
herkes gidiyor zaten. Acilde nasıl bir felsefe var? Sloganı nedir acilin mesela?
Acilin çok
Nasıl bir ruh hali vardır acildeki doktorların?
asla vazgeçme diye bir prensibimiz vardır bizim. Biz orada söyleriz. Ben hep anlatırım. Mesela derim ki ya bak bu duvarda ne yazıyor diye sorarım asistanlarıma. Birinci, ikinci yıl onu okuyamazlar. Üçüncü yıl işlerine işler asla vazgeçme. Yani biz sonuna kadar ne yapabileceğimizi yapa, yani böyle hasta şöyleymiş, imkansız mı falan değil. O yüzden asla vazgeçme prensibiyle hastaya yapılması gereken bütün müdahaleleri, yani hayatta tutunacak bütün şeyleri yapmak için uğraşıyoruz.
Bir de bir acil uzmanın çok e, e, genel tıp bilgisi olması lazım ve hızlı karar verebiliyor olması lazım.
Yani maalesef şimdi tabii bu iyi yönü. Ben acili seçerken zaten onun için seçtim. Bütün branşların analizini yapmak gerekiyor.
Siz acilde mesela E, gerekirse kesip hava borusu açıp yani
Tabii trakeostomi açmamız gereken hasta var. Şuradan açmak. Bizim cerrahi müdahalelerimiz sınırlıdır. Tabii e, şöyle invazif, invazif ay mesela e, toraksa tüp takılması gerekirse takarız.
kanamayı durdurmak, nefesi açmak değil mi?
Ama çok ağır yaralanmalara da müdahale etmek zorunda kalabiliyoruz. Bütün branşların kesişme noktasıdır acil. Dolayısıyla her branşın acili var ve bunlar acil tıpta kesişiyor. Mesela şöyle anlatayım. Senkop yani bayılma dediğimiz şeyin yetmiş tane sebebi vardır. Ve bu on tane branşı ilgilendirir. Şimdi acil tıp uzmanı onun hangi branştan olduğunu çözmesi gerekiyor.
Onun ne olduğunu görmesi lazım.
Nefes darlığı dediğinizde yine yetmişe yakın sebebi var. E bunun kardiyolojik sebepleri var, e, dahili sebepleri var, göğüs hastalıkları sebepleri var, e, nörolojik sebepleri var. Siz bütün bunları analiz edip, tabii tecrübe yani.
Tecrübe çok önemli. Yani en, en yani diğer şeylerden daha önemli tecrübe burada. Çünkü diğer bölümlerde yine vaktiniz var. Yapay zekaya sorarsınız. O olur, bu olur. Burada e, bilgi alacak bir şey yok. O anda karar vermek lazım.
Maalesef acilde ikinci şansınız olmayabiliyor. Yani o çok zor bir şey. Acilde ikinci şansınız yok. Ee, tek e, şey var. Önünüze hasta geldiğinde hata çok ağır olabiliyor. Tabii onu genel olarak söylüyoruz. Bazen hasta gidiyor, tekrar gelebiliyor. Böyle bir ikinci şans yakalayabiliyoruz. Ama genelde genelde acil tıp mesela bir e, Sayın Hocam siz onları bilirsiniz ama mesela kalp krizleri bütün en donanımlı yerlerde bile İngiltere verilerinden bahsediyorum. Yüzde dört beş atlanabilir. Çünkü neden? E, belli belirsiz bazı semptomlarla hastaneye başvuran insanlar olabilir ve siz oradan kalp krizini bulmak zorundasınız.
Mesela şimdi kalp kriziyle kardiyak arrest diye bir şey var. Tak diye tak diye duruyor.
Kardiyak arrest.
Bu kalp krizi değil değil mi?
Evet.
Bu
Yok, kardiyak arrestin çok sebebi olabilir.
ne ne mi?
Kardiyak arrest kalbin durması demek. Bu birçok hastalıkta gelir. Ama ani kalp durması daha çok kalp krizi veya ritim bozukluğuyla ilgilidir. Bazen nadiren de beyin kanamalarında veya beyinle ilgili patolojilerde olur. Kalp aniden durdu. İşte o zaman hemen bizim temel yaşam desteği ve ileri kardiyak yaşam desteği dediğimiz müdahaleleri yapalım.
Onun niye durduğunun yetmiş tane sebebi var diyorsunuz değil mi?
E tabii ya, yani kalp duracaktır. Yani o e, ölüme giden yoldur.
Kalp duracaktır tabii.
Evet, o, o, onların hepsi acile gelmek durumundadır. Yani artık böyle başka bir dünya yok. Yani evinde kalıp kalbi duran insanlar mutlaka acile bir şekilde gelmek durumunda. Bunların e, iyi bir sistemde tekrar kalbini çalıştırıp yani evine gönderip ondan sonra tatilde gördüğümüz hastalarımız oluyor.
O elektrik şokunu verip çalıyor.
Onu söylemeyi unutmadım aslında. Bazı, temel yaşam desteğinin en önemli kriterlerinden biri şoktur.
O ambulans geldiği zaman yanında şok cihazıyla geliyor zaten.
Kesinlikle o, ama bir problem var.
Daha doğrusu şöyle, ülkemizde belki şey, ben hep anlatıyorum sana hocam, şimdi siz alışveriş merkezine gidiyorsunuz değil mi? Veya bir otele gidiyorsunuz veya stadyuma gidiyorsunuz. Burada olması gereken mesela her yerin şeyin yerini biliyor ama şok cihazı olması gereken yerler bunlar. Mesela görüyoruz stadyumda birisi arez geçiriyor, şok cihazı gelmiyor. Şok cihazının hastane dışında birçok yerde olması lazım. Şimdi uçaklarımızda var mesela. Ben resmini çekmiştim. Avrupa'da hızlı trenlerde de var. Bizde hala hızlı trenlerde yok. Hızlı trende birinin kalbi dursa e, müdahale etme şansı yok. Şok cihazı masajda kadar etkilidir. Ve hastayı döndürecek iki şey vardır. Biri masajdır, biri şoktur. Masaj yaparken biz şok cihazını bekleriz. Onun için bu şok cihazının olması lazım. Hatta geçen Roma'ya gittiğimde kilisede bile görmüştüm şok cihazını.
Şok cihazı.
Mesela bizde camilerde, büyük camilerde de olmasını <laughs> aslında arzularız. Çünkü o şok cihazı hayat kurtarıcı bir şey. E, dolayısıyla mesela havaalanlarında falan görürsünüz artık yaygınlaştı. Ama e, bazen bakıyoruz işte çok önemli yerlerde yapılan müdahalelerde şok cihazı zor geliyor, geç geliyor. Rahmetle anıyoruz Volkan Konak'ın şeyinde de mesela ilk müdahalelerde acaba şok cihazı nerede diye gözümüz arıyor.
Şimdi kalp pilleri, kalp pillerinin içinde e, şok cihazı var değil mi? Kalp pil
O ayrı, o ayrı şöyle bir şey var. Mesela insanların kalbi durma şekillerinden biri titreşim dediğimiz e, titreşmeye başlıyor. Ventriküler fibrilasyon diyoruz onu. İçeriden onu durduracak şok cihazı var. Eğer sık sık böyle bir duruma giriyorsa, yani kalp krizi geçirmeden veya geçirerek ritmi bozuluyorsa o zaman içeriye bu şok cihazını yerleştiriyoruz.
içeriye koy.
Bu şok cihazını gördüğünüz anda hocam, düğmesine bastığınız anda hiç görmemişseniz bile sizi yönlendirecek şekilde dizayn edilmiş. Yani halka yönelik petleri aç diyor, şuraya yerleştir diyor, şok uygulayacağım diyor, çekil diyor.
Oraya koy diyor. Çek ellerine diyor, var, vereceğim elektrik.
Evet. Ve bu hayat kurtarıcı bir şey.
Evet. Son dakikalara giriyoruz. Bu zehirlenmeler de çok gündemde. Onlara karşı ne yapabiliriz?
Evet ya şöyle aslında ilginç bir şekilde e, yani bu dönemde haberlere çok fazla e, zehirlenme, seçicilik yani çünkü e, yani hani aynı metotlar, aynı insanlar, dolayısıyla hani gıda zehirlenmeleri her zaman olabilen şeyler.
Algıda seçicilik sanki
Tabii gıda zehirlenmelerinde iki önemli e, çeşidi var. Bunlardan birincisi yani zehirlendiğin gıdayla ilgili olan durum var. E, bunları ikiye ayırıyoruz. Bir, enfeksiyona bağlı olan zehirlenmeler. Bu işte sağlıklı koşullarda yapmazsanız, saklamazsanız, efendim enfekte olursa bu sizde bir enfeksiyon dolaşıyor. Bu enfeksiyon genelde vücudun reaksiyonuyla atılıyor.
atılıyor değil mi?
Yani ishal oluyor, kusma oluyor. E, o sırada bizim yapacağımız en uygun şey sıvı almak. Onun şeyini azaltmak. Her türlü zehirlenmede alabiliyorsak sıvı almamız gerekir.
Ama yani mesela bazı zehirde de sıvıyı alırsan yayılmasını hızlandırma.
Yok, yok öyle bir şey yok. Zaten dilüsyon sağlıyor.
Evet.
Dilüsyon sağlıyor. Şöyle yani e, sizin dediğiniz mesela hemen aldığı anda evet. Üzerine su içme ama o anda fark etmiyor ki zehirlenme. Zehirlenme zaten birinci saatte artık kana karışmış oldu.
Başka türlü zehirlenmeler ne var?
Tabii. Bir de diğerleri toksinlerle olan zehirlenme. Asıl sıkıntı orada. Mesela konserve dediğimiz botulismus.
Bundan kurtulmak çok kolay olmuyor. Gerçekten ağır zehirlenme oluyor. Yine mantar zehirlenmelerin bazıları öldürücü oluyor. Yazın mesela ıspanakla zehirlenmeler falan gündeme geliyor. Veya tarım ilaçlarıyla olan zehirlenmeler.
En son olan değil mi?
Şimdi bütün bunlarda e, asıl prensip şu. Mümkün olduğunca mümkün olduğunca materyal, e, sıvı almak ve materyali eğer uzaklaştırma şansımız varsa onu uzaklaştırmaya çalışmak.
Bol sıvı almak değil mi?
Mesela e, diyelim ki tarım ilacına e, maruz kaldınız. O zaman elbiseleri çıkartmak gerekiyor, e, yıkanmak gerekiyor ve bu şekilde hastaneye gitmek gerekiyor. Tabii bunlar mutlaka hastaneye başvuruları önemli. Şimdi eğer gıda zehirlenmesi hemen etki gösteriyorsa biraz daha selim seyreder. Yani yemek dediniz, yemek yediniz, iki saat sonra başladı. Bu biraz daha selim de olabilir. Ama eğer biraz süre geçtikten sonra başlıyorsa o biraz daha e, riskli bir hale gelebilir.
Evet. O da evet.
Gıda zehirlenmesinde de genel kuralımız şudur. Yani koruyucu hekimlik. Neyi ne zaman nereden tükettiğinizi çok iyi bilmemiz gerekiyor.
Evet.
Evet, onu şekilde.
Sonuna geldik zamanımızın. Son tavsiyenizi alalım gıda zehirlenmesiyle ilgili.
Gıda zehirlenmelerinde koruyucu hekimliğe çok dikkat edelim. Yani koruyucu hekimlikten kastımız neyi ne zaman tüketeceğimizi bilelim. Böyle bir şüphede sıvı alalım ve acile başvuralım.
Evet. Evet sayın seyirciler, bir programın daha sonuna geldik. Çok teşekkür ediyoruz. Haftaya görüşmek üzere.